Yılmaz Özdil, Cemaziyelevvel. Asrın liderimizin en sevdiği mevzudur, habire tekrar eder, bu CHP zihniyeti var ya, bunların il başkanları valiydi, biz bunların Cemaziyelevvelini çok iyi biliriz der. Her mitingde anlatır, bu CHP zihniyeti tarih boyunca atanmamışlarla seçilmemişler arasındaki farkı anlayamadı, gençler dedelerinize sorun söylesinler, CHP döneminde valiler il başkanıydı der. Bakıyoruz, AKP milletvekilinin sünnetinde AKP amblemli pasta kesen vali var. Depremde insanlarımız enkaz altında can çekişirken bakanların gözüne girmek için kamuoyunda algı çok iyi diyen AKP valisi var. Makam odasına oturur oturmaz Bismillah ilk iş Atatürk'ün fotoğrafını indirip AKP Genel Başkanı'nın fotoğrafını asan vali var. 30 Ağustos resepsiyonunda 10. Yıl Marşı yerine AKP'nin seçim şarkısını çaldıran AKP valisi var. 9 Eylül resepsiyonuna katılmak yerine AKP il başkanının kızının düğününe giden AKP valisi var. ABD Bağımsızlık Günü kutlamalarına katılan, İsrail Milli Günü kutlamalarına katılan, Sudan Bağımsızlık Günü kutlamalarına katılan, Kuveyt Milli Günü kutlamalarına katılan, 19 Mayıs kutlamalarına izin vermeyen vali var. Tarikat şeyhini protokole oturtan vali var. CHP'nin kapatılmaması en büyük talihsizlik diyen AKP valisi var. AKP'ye oy toplamak için elektriği, suyu olmayan köylere buzdolabı, çamaşır makinesi dağıtan, valiliğin depolarında AKP pankartları bulunan AKP valisi var. Amerika Başkanı'nın karşısında hazır duran başbakan istemiyorum, one minute diyen başbakan istiyorum diyen AKP valisi var. AKP'nin dev tesisler olarak duyurduğu toplu açılış töreninde törenle yalak açılışı yapan, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'ndan sonra yalağın başında konuşma yaparak bu yalaktan su içen hayvanların süt verimi artacak diyen AKP valisi var. AKP'nin dev tesisi olarak mezarlık hizmet binası açılışı yapan, mezarlıktaki törende kurdele kesen, o kadar nezih bir mekan ki insanın ölesi geliyor diyen AKP valisi var. Dev tesis olarak umumi tuvalet açılışı yapan, tuvaletin kurdelesini törenle kestikten sonra tuvaleti inceleyen AKP valisi var. Sırtını sıvazladığımız kökten dincilerin füzeleri Türkiye topraklarına düştüğünde 22 insanımız hayatını kaybettiğinde AKP'yi bilimsel olarak savunarak bu roketler tabii ki düşecek, havada mı kalacak, yer çekimi var diyen AKP valisi var. 12 bin yıllık Hasankeyf baraj sularının altında kaldığında kaybettiklerimizden çok kazandıklarımız var. Mesela bu sayede göl kazandık, şehrimiz göle kavuşmuş olacak diyen AKP valisi var.
Kokteylli tören düzenleyip icra dairesi açılışını yapan AKP valisi var. İcabında sayın valim, atlayacaksın kamyonun şoför mahalline, sen gideceksin, kömürü sen vereceksin lafını duyar duymaz kamyona atlayıp götüren, kendi elleriyle kömür torbası taşıyan AKP valisi var. Devletin valisi olması gerekirken elbette iktidarın valisiyiz diyen AKP valisi var. Utanılacak, sıkılacak bir şey değil, hükümetin valisi olmaktan şeref duyarım diyen AKP valisi var. Cila süngeri getirterek ayakkabısı tozlanan AKP bakanının ayakkabısını silmeye kalkışan AKP valisi var. Muhalif milletvekilleri tekmeli yumruklu saldırıya uğradığında, linç girişiminde bulunulduğunda saldıran kişilerin demokratik haklarını kullandıklarını söyleyen AKP valisi var. DİSK başkanının coplanmasına normal diyen AKP valisi var. AKP milletvekili aday adayı olup seçimi kazanamayınca gene vali yapılan AKP valisi var. Yüz milyonlarca liraya yaptırılan kayakla atlama kuleleri çöktüğünde reklamın kötüsü olmaz, tanıtım oldu diyen AKP valisi var. AKP'ye şirin görünmek için iftar sofrasında Coca-Cola'yı protesto ederek Fanta içen AKP valisi var. Şehrin en önemli meselesi buymuş gibi ayakta işemenin itikadımıza ters olduğunu söyleyen, camilerdeki pisuvarları söktüren AKP valisi var. İlkokulu ziyaret edip kara tahtaya Türkçe yerine Arapça yazan AKP valisi var. AKP il başkanından açık açık hediye isteyen, televizyonda canlı yayında bulunan AKP il başkanına cepten mesaj gönderip "Sayın Başkanımızdan bir hediye bekliyorum, mesela bir umre seyahati olabilir" diyen AKP valisi var. Ekrem İmamoğlu'nun havalimanında VIP salonunu kullanmasını engellemeye çalışan AKP valisi var. Ekrem İmamoğlu bana hakaret etti diyen AKP valisi var. Koronavirüsle mücadele eden sağlıkçılara teşekkür edeceğine bize yük oldular diyen AKP valisi var. Koronavirüsle mücadele toplantısında AKP milletvekillerini davet edip CHP milletvekillerini çağırmayan, hatta şehirlerin CHP'li belediye başkanlarını bile toplantıya çağırmayan AKP valileri var. AKP il başkanlarıyla birlikte Ankara'ya gidip AKP'li bakanları ziyaret eden AKP valileri var. AKP il başkanıyla birlikte esnaf ziyareti yapan AKP valileri var. Valilik etkinliğinde AKP'nin seçim sloganını kullanan AKP valileri var. AKP il başkanıyla ortak basın toplantısı düzenleyen AKP valisi var. Devletin konut projesinde kura çekilirken AKP milletvekillerini ve AKP il başkanını davet edip muhalefeti çağırmayan AKP valisi var. Muhalefet partilerine miting yasağı uygulayan AKP valileri var. En son AKP Genel Başkanı Muğla'da miting düzenledi. Muğla Valiliği sosyal medya hesaplarından mitingin duyurusunu yaptı. Muğla halkı bizzat valilik tarafından mitinge çağrıldı. Bilahare yine valiliğin sosyal medya hesaplarından Endamın Yeter şarkısı eşliğinde AKP bayraklarıyla AKP mitinginin klibi yayınlandı. Dedelerimize filan sormamıza gerek yok aslında. Biz bunların cemaziyel evvellerini iyi biliriz hakikaten.